Evet arkadaşlar, internetten aldığımız n11.com'dan almıştık sanırım. Bir badminton topunun açılışını yapacağız şimdi. Evet, çok bir bilgi karmaşıklığı var. Kaz tüylü badminton topunun farklı farklı markaları var. Bazıları çok pahalı. Ama en çok bu kırtasiyelerde de bulunan Rubenis ELG diye bir badminton topu. Şimdi bazı markalar olarak yani ELG'ye Kolle ELG diyor. Ama bakalım gerçek hangisiymiş. İnternette Rubenis ELG diye geçiyor. Evet Yusuf Selim, hadi kutu açılımını bize yap bakalım. PTT kargo ile geldi gördüğünüz gibi. Evet, Yusuf Selim bize kas tüyünden üretilmiş olan Rubenis ELG marka badminton topunun açılışını yapıyor. Altılı kutu şeklinde aldık. Evet. Mavi bir kutu olması lazım. Çünkü internette mavi bir kutu olarak görünüyor. Bazı sitelerde kutu göstermiyor. Sadece kas tüyünden üretildiğini gösteren bir badminton topu görseli var. Evet, çıkarabilirsin artık. Hepsini kesmene gerek yok. Çıkar bakalım. Evet. İnternetteki kutu görseli bu. Bazılarında hiç kutu görseli göstermiyor. Sadece içindeki bir tane badminton topunun görseli var. Evet. Yusuf Selim, şuradan aç bakalım bize. Yırtabilirsin komple. Yırt. Evet, bu toplar altılı. Rubenis markası zaten kırtasiyede silgidir. Birçok şeyde isim yapmış bir marka. Badminton topu da üretmiş. Ama kutunun üzerinde hiçbir Rubenis kelimesi geçmiyor. İşte burada en çok yanılgının olduğu yer burası. Evet, kas tüyünden yapılmış. Evet, çıkar bakalım, ucundan çek. Çek ucundan. Farklı renklerde gelmiş sanırım. Evet. Siyah renk gelmiş. Evet, beyaz renk olması lazım ama görselde beyaz renk var. Ama burada gördüğünüz gibi siyah renk kullanmışlar. Altılı topumuz bunlar. Evet. Kas tüyü olması bir noktada güzel, dikişli gördüğünüz gibi. Kas tüylü toplar daha güzel süzülüyor plastiklere göre. Evet, gördüğünüz gibi hem dikişi var hem sağlam bir yapıştırılmış malzemesi var. Normalde beyazdı görselde, beyaz tüydü. Ama burada siyah tüy kullanmışlar. Sıkıntı yok. Top kısmında görünüyorsa. Yani karanlıkta görünürlüğü biraz sıkıntı olabilir. Gördüğünüz gibi Rubenis ELG Dediğimiz marka bu. Kutusu da bu şekilde. Altılı olduğunu gösteriyor. 6 adet badminton topu. Yani hiçbir yerde Rubenis kelimesi geçmiyor ama bunlar Rubenis ELG diye bahsediyorlar. Belki Rubenis'in bir alt modeli olabilir. Toplarımız da bunlar. Evet, gördüğünüz gibi 3 6 tane top geldi. Yakından bakacak olursak beyaz tüy beklerken topumuz arkadaşlar siyah tüylü. Evet, bunda bir sıkıntı yok. Kullanımına engel değil. Evet, yine bir kutu açılımı videosunun sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah daha güzel videolarla bizi bekleyin. Sağlıcakla kalın.